Merhaba sevgili arkadaşlar ve merhaba siz sevgili yükselen teraziler. Geçtiğimiz hafta bir güneş tutulması ile birlikte böyle bayağı bir sarsıldık değil mi? Daha bakın etkileri daha görülmedi. Daha yeni başlayacak. Çünkü daha 29'unda 29 Mart Türkiye saatiyle 13.56 ve 9 derecelik bir Marsyen güneş tutulması yaşadık. Bu güneş tutulması biraz bizi geçmişle gelecek arasındaki bitişler ve başlangıçları getirdi. Şimdi nereden nereye diyeceksiniz? Çünkü doğru, nereden nereye? 18 yıl önce neler vardı hayatınızda, kimler vardı, nasıldınız, hayata nasıl bakıyordunuz, nelerin başlangıcı vardı, hangi konular çok sizi üzdü, neleri çok arzu ettiniz. Bütün bunları bir düşünün ve geriye bir sayım yapın bakalım. 2025 eksi 18 yıl. Ondan sonraki durumlar yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. 2006 yılları aynı zamanda Jüpiteryen yıllardı. Bu Jüpiteryen yıllarında Jüpiter şimdi Haziran'da Yengeç Burcu'na geçeceği için yeniden bir yeni Jüpiteryen bir yıl başlayacak. Venüs yılı başlayacak. Şimdi bütün bunları toparlamamızın sebebi teraziler Venüs insanlarıdır. Ve Haziran'dan sonra da Venüs yılı başlıyor. Güzel. Yavaş yavaş kendinizi hazırlıyorsunuz ve Venüs'ünüz şu ara Balık burcunda retro yapıyor. Merkür'le birlikte retro yapıyor ve sizin sağlıkla ilgili konularınız, o yumuşak doku, yani romatizmal hastalıklar, tiroidler, deri hastalıkları, böbreklerle ilgili konular, bunlara biraz daha dikkat edin. Kronikleşmiş bir konu varsa onların tedavisini yaptırın veya bir iş yaptığınız, sağlığınız yerindeyse birlikte çalışma alanınızda ortak paydalarda buluştuğunuz insanlara çok dikkat edin. Onların sorunlarını dinleyerek başınız birazcık ağrıyabilir. Lütfen çok dikkatli olun siz sevgili teraziler. Şimdi terazilerin tam karşıt evlerinde Koç burcunda olan tutulma, evet ikili ilişkilere, duygusal ilişkilere farklı bir boyut açısı, yeni bir kapı açıyor. İkili ilişkilerde belki de bir şeylerin bitmesi gerekiyor. Belki de artık sonuçlanması gerekiyor. Hayata yeni bir hız, yeni bir aksiyon getirmek istiyorsunuz. Belki de kendinizle ilgili yeni bir motivasyon alanı arıyorsunuz. Ve aynı işi yaptığınız insanlara veda edebilirsiniz. Veya uzun süren bir ilişkiyi beraberliğinize devam diyebilirsiniz. Aksıyla birlikte yönlendirdiği için terazinin ne istediği, karşı tarafında ne ile karşılık verdiği <coughs> çok önemli sevgili arkadaşlar. Özellikle siz sevgili teraziler, Bu konuda dikkatli olun. İkili ve duygusal ilişkilerinizi hangi yöne çevirmek istiyorsanız oradaki olaylara dikkat edin. Yanlış bir adım atmayın. Bu arada fırsatlar yılı başlayacak. Onlara da dikkat edin. Fırsatlar sizin için çok önemli. Ama bu fırsatları da avantaja çevirmek yine sizin elinizde. Evet, bu arada sevgili teraziler, Mars tepe evinizde, iş konusunda muhteşemsiniz. Çok çalışkansınız ve çalıştığınız konular size farklı, iyi bir şekilde yansıyacak. Güçlü rakipleriniz var ama hepsinin üstesinden geliyorsunuz. Kibar ve zarif hallerinizde insanları büyüleyerek istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Ama rakipleriniz ve sizin ayağınızı kaydırmak isteyen insanlara karşı dikkatli olun. Güneş tutulmasıyla Mars karesi var. Bu çok çok önemli. Duygusallığınız ve sosyalliğiniz had safhada. O yüzden dikkat edin. Hata yaparsanız bu konuda geriye dönüşünüz olmayabilir. Özellikle sanatsal tepe evinizdeki sanatsal faaliyetler ve toplumsal faaliyetlerde de ön planda olacaksınız. Liderlik özelliğiniz ortaya çıkıyor diyoruz. Sevgili terazilere de güzel bir hafta diliyoruz.